Ne anlatıyordum bugün şu an ilk videomuzun?
Bugün seninle beraber Almanya'yı seçecek arkadaşları neden Almanya'da başka ülkeler değil şeklinde.
Neden Almanya veya niye başka ülkeler değil? Evet. Sanırım neden Almanya konusuna gelmeden önce neden diğer ülkeleri elediğimi anlatmam daha mantıklı olabilir. Ben Amerika'ya hazırlanıyordum. Üniversite 3. sınıfta o kaplanlar falan, USML'ler, bir o batağa düştük. Sonrasında biraz daha böyle etraflıca düşününce işte Amerika'nın Türkiye'ye olan konumu, USML sınavına hazırlanma, match durumları, sürecin çok aşamalı, belirsiz, para yiyen, uzak olması biraz beni böyle itti Amerika sürecinden ve o zamanlarda ufak bir aydınlanma yaşayarak dedim ki ben aslında hani bir American Dream muhabbeti var ya, Amerikan rüyası muhabbeti, biraz ona kapılmışım. Çünkü baktığımız zaman Amerika'da aslında Türkiye'nin zengin ve pahalı böyle şey büyük abisi gibi. Yani orada da yine işte sınıfsal farklılıklar, zenginle fakir arasındaki uçurumlar, sistemdeki ilginç durumlar. Yani çok çok Türkiye'den farklı bir yermiş gibi gelmedi bana. Yani hala daha gitmedim bu arada, böyle konuşuyorum ama. Dolayısıyla Amerika'yı eledim. Özellikle mesafe konusu beni çok korkuttu. Çünkü 11-12 saatte, 13-15 saatte artık bilmiyorum evde olmak, Türkiye'de olmak ki Türkiye bizim hala evimiz sonuçta. Bu beni bayağı bir korkutmuştu. Öyle olunca Amerika'yı eledim. Geriye zaten işte İngiltere kalıyor, Almanya kalıyor. Belki bir Hollanda hikayesi olabilir falan. İngiltere'yi neden eledim? İlk başta İngiltere'deki uzmanlık sistemi çok korkunç geldi bana. Yani işte 2 yıl intern vari bir şekilde, asistan vari bir şekilde çalışıyorsunuz. Sonra uzmanlık 4-6 yıl daha sürüyor. 8-9 yılda falan uzman oluyorsunuz. Dolayısıyla orayı da o yüzden eledim. Bir de İngiltere yani çok çekmedi beni içinde. Yani bir Londra var, işte belki Cambridge, Oxford, oralar çok güzel ama Almanya daha bir sıcak ve yakın geldi bana. Almanya kararımı kesinleştiren sebepler ise burada gerçekten bu Avrupa'da insana verilen değer, işte sosyal haklar, hayatın basitliği. Yani ilk geldiğinizde tabii bunları hissetmiyorsunuz. İlk geldiğinizde işte bürokrasiyi hissediyorsunuz. İşte her şeyin çok uzun sürmesini hissediyorsunuz. Ama günün sonunda yani burada bir sistem oturttuktan sonra gerçekten her şey çok kolaylaşıyor. Dolayısıyla Almanya bana sorarsanız hala Türkiye'den gelen arkadaşlar için Avrupa'ya veya dünyaya açılmak için en mantıklı lokasyonlardan bir tanesi. Ayrıca Almanya'da denkliğinizi aldıktan sonra Almanca konuşulan yine Avrupa'da çok fazla ülke var. Yani buradan İsviçre'ye bir adım atmak, Avusturya'ya bir adım atmak görece çok daha kolay olacaktır. Ama Adım atmadan önce ben şuna da inanıyorum. Almanya'nın herhangi bir yerinde size uygun bir hayat tarzı olduğuna ben neredeyse eminim. Özellikle küresel ısınmayla beraber iklimlerin de <laughs> böyle biraz yer değiştirmesiyle artık şey konusunda da rahatız. Yani işte havası bugün şu an inanılmaz sıcak yani dışarısı ve böyle zaten birkaç haftadır böyle 2025 yılındayız. Son birkaç yıldır mevsimlerin çok değiştiğini ve havaların ısındığını ve buranın da böyle bir farklı bir moda girdiğini söylemem lazım. İşte göllerde ya da ne bileyim açık yüzme havuzlarında falan biraz serinleyebiliyorsunuz. Bunlar güzel detaylar. Hepsini geçtim. Buradan herhangi bir uçağa binerek birkaç saat içerisinde herhangi bir sahile çok rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. İtalya sahilleri olsun, Yunanistan sahilleri olsun, Türkiye sahilleri olsun, aklınıza gelebilecek bütün güzel sahillere birkaç saat içerisinde ulaşabiliyorsunuz. Bunlar genelde lokasyon ve yaşamanın kolaylığı ile ilgili durumlar. Öte yandan tabii ki alım gücü ve ülkenin ekonomisi birazcık önemli diyebiliriz. Sonuçta hepimiz çalışıyoruz. Neden çalışıyoruz? Para kazanmak, geçinmek, güzel bir hayat yaşamak için çalışıyoruz. Almanya bu konuda da bence çok elverişli. Özellikle daha denkliğinizi almadığınız zamanlarda bile size normal doktor maaşının teklif edilmesi, elinize aylık 2800-3000 euro bandında ilk baştan para geçmesi, yaşadığınız şehre bağlı olarak hani 2000 euroluk 1500-2000 euro bir giderle yaşayabiliyor olmanız ve geriye kalan o 1000-1500 euronun anormal alım gücü. Yani nasıl diyeyim, <laughs> bitmiyor arkadaşlar para. Biraz böyle para yönetmeyi biliyorsanız eğer gerçekten o parayı bitirmek çok kolay değil. Tabii ki gidip 1700-1800 euro kira verip her işte akşam dışarıda yemek yerseniz 3000 euro yetmez. Büyük ihtimalle böyle bir hayata hiçbir para yetmez ama kastettiğim şey çok daha normal standartlarda bir hayat inşa edip arta kalan parayla gerekli yatırımları yapıp bu hayatın tadını çıkarmaya odaklanırsanız bu para inanılmaz bir şekilde yetiyor. Neyse bu tarz detaylara çok girmeyeyim. Zaten bir başka videoda bunların hepsini anlatacağım. Bir diğer mesele de denklik ve kariyer planlaması. Yani burası tabii birazcık doktorları ilgilendiriyor ama özellikle Almanya'da denkliğin sınavsız alınabiliyor olması, denklik almadan önce 2 yıl beruferlaubnis dediğimiz izinle doktor olarak çalışabiliyor olmanız, denkliğinizi aldıktan sonra uzmanlığın çok farklı, mantıklı ve kolay bir şekilde ilerlemesi. Yani neyi kastediyorum? Atıyorum bir dahiliye uzmanlığına başlayıp ardından cerrahiye geçiş yaptığınızda o dahiliyede yaptığınız yılların yanmaması, hatta yarın bir gün aile hekimi olmaya karar verirseniz aile hekimliği uzmanlığa sayılabiliyor olması, uzmanlığa başlarken bir sınavın gerekmemesi, sizi işe alan bir şefin size uzmanlık eğitimi verebiliyor olması, bunlar inanılmaz güzel detaylar. Özellikle kariyer planlaması yaparken yarın bir gün klinik açacağınız zaman o klinikle ilgili durumlar, oradaki işte destekler, bir kredi almak istediğiniz zaman mesleğinizden dolayı bu kredinin çok rahat bir şekilde verilmesi, Hala daha hani madem kredi dedik, emlak gibi olayların, araç gibi olayların çok kolay ulaşılabilir olması tabii ki Almanya'yı oldukça cazip bir lokasyon haline getiriyor arkadaşlar. Belki dezavantaj gibi sayılabilir ama aslında dil meselesi de, yani genel anlamıyla Almanya'da konuşulan diller meselesi yine Almanya'yı avantajlı bir noktaya getirebiliyor. Kabul ediyorum, Almanca çok öğrenmesi kolay ve zevkli bir dil olmayabilir yeni öğrenenler için. Ama Almanya özellikle son zamanlarda çok fazla göç alması nedeniyle zaten biraz Amerika gibi Almanca'nın çok farklı türlerinin konuşulduğu, kötü bir Almanca konuştuğunuz zaman eskisi kadar yargılanmadığı, yadırganmadığı bir ülke oldu. Öte yandan bizim gibi Türkiye'den gelen arkadaşlar için Almanya'nın hemen her köşesinde Türkçe'de konuşulabiliyor olması ister istemez hayatı daha çekilir kılıyor. Biliyorum ilk geldiğiniz yıllarda Türkiye'deki o yorgunluk ve Türkiye'nin mevcut durumunun sizde yarattığı duygularla birazcık kaçmak, daha böyle Avrupa'yı yaşamak istiyorsunuz. Yabancı müzik dinleyip işte yabancıların çok olduğu ortamlara girmek istiyorsunuz ama günün sonunda hepimiz Türkiye'den gelen insanlar olarak ne yapıyoruz? Burada birazcık memleket arıyoruz. Dolayısıyla Almanya bize bunu çok rahat sağlayan ülkelerden bir tanesi arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Burada baklavamız da var. Dönerimiz de, kebabımız da var, lahmacunumuz da var. Çok güzel Türk mutfağımız da var, rakımız da var, mezemiz de var. O yüzden bunlar güzel avantajlar, yine Almanya'yı çekilir kılan detaylar. Evet, videonun sonuna kaldı belki ama sosyal hakları da birazcık detaylandırmakta fayda var. Yine bununla ilgili de ayrı bir video çekeceğim ama insanların burada gördüğü değer, bir problemin çözülme şekli, işte hasta olduğunuz zaman, ne bileyim çocuk beklediğiniz zaman, yaşlandığınız zaman, bir bakıma muhtaç olduğunuz zaman, yani o hani zor durumlar burada o kadar sistematize bir şekilde çözülüyor ki, o kadar fazla haklarınız, o kadar fazla hayatı kolaylaştıran detaylar var ki gerçekten bunlar Almanya için neden Almanya sorusunun en temel cevapları bence. Ben bu yüzden Almanya'da yaşamayı gayet seviyorum, gayet mutluyum. 7 yıldır buradayım, geldiğime değdiğini düşünüyorum. Gelmek isteyen arkadaşları da bekliyoruz. Almanya ile ilgili yine merak ettiğiniz bu tarz videolar varsa kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. 8 yıldır yaklaşık bu tarz konularla ilgili içerik üretmeye çalışıyorum. Umarım beğenmişsinizdir, umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.